Evet Aydemir Başkanım, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Hamdolsun ben deyim.
Mustafa
Nereye gidiyoruz istikamet?
abi, e, istikamet Bursa. E, Free Camping araç üstü çadır takacağız senin araca. E, benim tavsiyelerimle, e, bana güvendiğin için, e, beni dinlediğin için ki biz e, yaklaşık e, yirmi otuz araca taktık.
Eyvallah.
Herkes memnuniyetini söyledi. Ben de ona istinaden e, sana da bu Free Camping'i tavsiye ettim. Hakikaten e, Tuncay arkadaşımız çok eskilerden, e, yani e, çadır olsun, şey olsun, görseli olsun, her şeyi kaliteli. E, zaten e, gideceğiz, göreceğiz. Hem takılışını da e, arkadaşlara göstereceksin. E, kullanışını da, her şeyle.
Aynı zamanda YouTube sayfamızda paylaşacağız.
Tabii tabii YouTube sayfamızda da e, paylaşacağız.
Paylaşacağız. Evet, e, aynı zamanda e, Aydemir Başkanımızın YouTube sayfası var. Aydemir Tozar.
Aynen.
Aydemir Tozar kimdir? Aydemir Tozar bizim başkan. Ne başkanı? Grand Cherokee Türkiye grubumuzun başkanı, öyle mi?
Evet, evet. Yaklaşık e, şöyle söyleyeyim. Grand Cherokee Jeep Türkiye, yani Türkiye diyorum. Çünkü şöyle, e, ben yirmi yıldan beri e, Jeep sek- sektöründeyim. Yani e, bizim bir sloganımız var zaten. Bizde her şey keyfine diye, şu işaretimiz keyfine.
Bizde her şey keyfine.
E, bizim araçlar e, şöyle söyleyeyim. E, biliyorsunuz dört sıfır var, beş iki var, dört yedi var.
Evet.
E, benzinli olarak, e, dizel olarak da iki yediler var, iki sekizler var. E, bu araçlar hakikaten güçlü araçlar. E, ve de V sekizlerin sesi öyle bir güzel ses geliyor ki şu andaki zaten Mustafa abimizin aracı Grand Cherokee beş iki, e, Z C kasa diyoruz biz buna.
beş iki. doksan yedi model.
doksan yedi model. E, abi nasıl? Sen kaç seneden beri kullanıyorsun? Bir de ben sana soru sorayım.
beş sene oldu. Ee, dedim ki arkadaşlar bana az yakan bir araba alın dedim. İş yerindeki arkadaşlar anlıyor bu işlerden. Gittiler bana en <laughs> babasını aldılar. Ama ben ara...
Zehri iyi bulaşmışsın yani.
Evet, zehre iyi bulaştık. Ee, üç sene sonra, yani aldığımdan üç sene sonra satayım falan dedim ama satılmıyor. Bu bir hastalık. Sesine hastayım abi ben bu arabanın. Herkes de öyle.
Aynen. Yani bu zaten sesi bitiriyor arkadaşlar.
Evet.
Yani, e, offroad yaptığı zaman illaki masrafı çıkar. İllaki. Ama biz bu işte artık e, offroad'dan ziyade keyif e, için varız.
Evet.
Hatta e, Mustafa abimizin e, yer çadırıyla başladı. Sonra karavan aldı, çekme karavan. Sonra şimdi araç üstü çadır e, takacağız.
Hepsini deniyoruz sırayla.
Aynen sırayla deniyoruz. E, artı ve eksilerini görüyoruz. E, bunları da anlatırız e, ilerleyen zamanlarda. Çünkü ş-, şöyle, hadi şimdi anlatayım ben. Hazır e, bu konu açılmışken.
Eyvallah.
Şimdi çekme karavan çok güzel. Hani, e, Harika. Yalnız işte bir yere doğaya gittiğin zaman bende de offroad karavan var. Onu da söyleyeyim. E, Dekamp'ın e, offroad karavanı var. Ya şimdi çekme karavan e, ailenle gidersen güzel oluyor. Tek başına ya da iki kişi gittiğin zaman o çekme karavanı götürmene gerek kalmıyor. E, araçüstü çadıra e, işte e, iyi oluyor. Öyle söyleyeyim ben size. Çünkü en azından e, arkanızda bir şey çekmiyorsunuz, yük almıyorsunuz.
Hemen but- butona basayım, devam edelim.
Araçüstü aynen.
Osman Gazi Köprüsü'nden geçtik. Ee, H G S okumuyor herhalde.
Aynen.
Oradan okumuyor.
Bazen okuyor, bazen okumuyor. O gene hesabından çekecek. İster istemez fiş alıyorsun oradan.
Butona basın dedi. Oradan fişimizi aldık.
Aynen butona aynen.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Aynen. Şimdi işte e, artı eksisi demin söylediğim gibi e, illaki karavanın da e, artısı çok. Ama işte e, böyle pratik anlarda böyle iki kişi gittiğinde araçlı çadırda e, bayağı pratik oluyor. Öyle söyleyeyim.
dört, dört ay bindim çekme karavana.
Aha.
Güzel, hoş, ailecek beraber. Ama park yeri sorunu var. Ee, dediğim gibi bazen böyle gideceğin yere çıkacağın yere rahat gidip çıkamıyorsun hani gibi.
Evet.
Yani artısı dezavantajı var hepsinin de. Motokaravan diyorlar niye almadın falan. Onu da alırız. Bundan sonra ona bakarız. Şimdi sıra araçlı çadırda.
<laughs> Araçüstü çadıra.
E, bunun da bir tadına bakalım. Sırayla gidiyoruz inşallah.
Tabii tabii kesinlikle.
Allah sağlık sıhhat versin. Hepsine bakarız.
Amin amin cümlemize.
Önemli olan o. Ee, V sekiz motor var bu araçlarda.
Aynen.
Dedik sesi muhteşem zaten. Anlatmaya gerek yok.
Aynen.
Ben de sonradan e, bu işe bulaştığım için hakikaten bir e, bulaşıcı hastalık gibi ayrılamıyoruz.
Ayrılamıyoruz abi, ayrılamıyoruz.
Aldığımdan beri doksan yedi model masraf yaptım mı yaptım. Ee, bazen bu ikinci el e, araç işi biraz da şans işi. Hiç çıkmayabilir, az çıkabilir. Ama ben biraz titiz, pimpirikli bir adam olduğum için ee,
İşte.
gördün mü bak sağa girecek. Ne yap?
Neyse orayı kesersin.
Evet. Ne yaptığını bilemediği için e, önemli değil. E, önümüzde durdu. Oluyor böyle. Biz tabii yolumuza bakıyoruz. Hata onda.
Evet.
E, sıkıntı yok. Yolumuza devam ediyoruz. Şimdi Bursa'ya e, araçüstü çadırımızı taktırmaya gidiyoruz.
Evet, e, şimdi birazdan yaklaşık kırk beş dakika elli dakika bir yolumuz kaldı. E, orada da zaten e, Mustafa abi hem çekim de yapacak orada. E, gösterecek size. Ben de çekim yapacağım o esnada.
Evet, şimdi Aydemir Bey kendi YouTube sayfası için çekecek. Ben de çektiğimi kendi YouTube sayfamda paylaşırım.
Şimdi amacımız ne? Aydemir Başkan da ben de e, bunu biz hobi olarak yapıyoruz YouTube işini. Öyle mi Aydemir Başkan?
Aynen aynen. Ben severek yaptığım için
Yani zaten e, bizde her şey keyfine.
keyfine.
Bizim sloganımız o.
Aynen.
Jeep grubunun.
Hı hı.
E, sevenler bu işi yapıyor. Zaten sevmeyenler bu işle hiç bulaşmasın.
Ya, ya bu bulaşmasın. <laughs> Aynen.
Evet, <laughs> aynen öyle yani. Keyif, keyif amaçlı.
Kolay değil. Tabii tabii tabii.
E, bu kamp işlerinin falan e, çok zevkli ama meşakkatli bir tabii.
Meşakkatli. Tabii tabii.
Mesela örnek veriyorum yani bir yere çadır kampı kuruyorsun. O çadırı kurmaktan, e, kurmadan zevk alacak, sökmekten zevk alacak. Oradaki ortamdan zevk alacaksın ki onlar sana zevk versin. Eziyet vermesin.
Kesinlikle.
Amaç bu zaten.
Kesinlikle abi.
O yüzden bu işler zevk işi.
Kesinlikle.
Bizde işte her şey keyfine diyor.
Aynen. Biz de keyif alarak yapıyoruz bu işleri.
Ve şunu söyleyelim. Aydemir Başkan daha önceki e, YouTube çekiminde sürekli söyler. Benim sayfamda da var.
Evet.
Biz Jeep grubu olarak gittiğimiz her yerde, gittiğimiz her yeri özellikle temizleriz ve ayrılırken de temizle, temizleyip bırakırız.
Kesinlikle. Kampta kesinlikle biz bu titizliği, yani çoğu offroadçu öyle söyleyeyim ben size, bunu yapıyor.
Evet. Ve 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 tabela da yaptırmış Aydemir Başkan. Ne diyor biliyor musun? Tabelada onu söyleyeyim ben şimdi. Doğaya çöpünüzü değil sevginizi bırakın.
Aynen öyle.
Nasıl başkan?
Aynen öyle. Aynen.
Nasıl koydum noktayı?
Aynen. Aynen.
Ya.
Aynen. Zaten olması gereken de oydu.
Doğaya çöpünüzü değil sevginizi bırakın.
Ya evde nasıl yaşıyorsanız doğada da o şekilde yaşayacaksınız arkadaşlar.
Evet, gerçekten e, o e, Kurt Doğmuş köyüne gittiğimiz zamanki videoda var.
Yani e, bunlar çok önemli.
Doğa muhteşem. Ömerli Barajı ayağınızın altında gittik. Orada gün muhabbet ettik. E, ama şöyle etrafa çekerken kamerayla çekmek hakikaten e, bizi böyle e, mahcup etti. Çünkü her gelen atmış gitmiş. Ya on metre ileride e, çöp kovası var.
Evet.
Yani oraya alıp atsak olay bitecek zaten. O yüzden özellikle sizden istirham ediyoruz. Herkes gittiği yeri temiz bıraksın. Özellikle bu yangınların çok olduğu ülkemizde e, çoğunluğu da bu ihmalkarlıktan çıkıyor. Biz e, bunu özellikle belirtiyoruz. Lütfen yaktığınız ateşi falan söndürmeden oradan ayrılmayın. Zaten artık son zamanlarda yasaklandı.
Evet.
Ormanlarda ateş yakmak yasak.
Evet. Şu dört beş seneden beri vallahi hiç e, insanlar bir yere gidemiyor.
Evet. Ben mesela Aydos Tepesi hemen evimin yanında son iki senedir bu yangınlardan sebep Aydos Tepesi'ne e, çıkmaya korkuyorum.
Açık ve net söylüyorum.
Neden? E, orada kameralar falan var. Bir yangın çıksa e, oradan ihale bize kalacak.
Kesinlikle.
Yani
Onun için yani e,
kimin yaktığı belli değil. O yüzden dikkat edin arkadaşlar.
aynen aynen buna çok dikkat edin. Kesinlikle yani.
on dakikayı bulmuş Aydemir abi. E, o zaman e, videoyu burada sonlandıralım.
Evet.
Bunun devamı artık e, YouTube'dan bizi takip edersiniz.
Bir de
Aydemir Tozar, ABANALI Yollarda.
aynen. Aynen. Aynen.
E, bilmeyenler için Abana, Kastamonu'nun sahildeki e, ilçesi, Batı Karadeniz'in ilçesi diyorum.
<laughs>
Doğduğum, büyüdüğüm ilçem. Her yerde söylerim.
Güzel güzel yer. Ben bakıyorum Mustafa abinin e, YouTube şeylerine, storylerine.
Evet, e, Ab- Abana'yı da e, çoğu kimse benden öğrendi. Hatta Kastamonu'da deniz var mı diye e, soran dostlarımız çoktu. Evet, Kastamonu'da deniz var. E, Kastamonu'nun e, sahil ilçelerinden bir tanesi de Abana. Ben de ismini oraya verdim. Abanalı Yollarda ve Aydemir Tozar. Takip etmeyi unutmayın. Herkese selamlar, saygılar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere. Devamı gelecek arkadaşlar.